Evet, herkese merhaba. Umarım çok iyisinizdir. Bugün buradayız. <laughs> Kendi ortamımızda, kendi açımızla. Ne, aç- ne açılımı yapıyoruz? Benim aşk hayatımda ne olacak? Benim aşk hayatım, ben, ben açılımı yapacağız, evet. Yani eskisi mi yoksa yeni biri mi? Ben ne yapmalıyım? Artık aşk hayatımla ilgili ne düşünmeliyim? Çünkü ne düşünmem gerektiğini gerçekten bilmiyorum. Bu mumlar neden hareket ediyor? Evin içinde rüzgar esiyor, benim mi haberim yok? Yani aşk hayatımda beni neler bekliyor? Ne olacak? Geçmişe de bakacağız. Evet, geçmişten şimdiye kadar ve gelecek enerjisiyle bir bakacağız. Özellikle Ağustos ve Eylül aylarında sizin aşk hayatınızda neler olacak? Ne gibi bir canlılık olacak? Ve hani artık ex mi next mi mi dersiniz ya da aklınızda biri yoksa da yeni birisi var mı mı dersiniz? E, buna niyetli olacak ve deste seçmeli yapacağız. Evet, iki tane deste hazırlayacağım ben burada. E, ve birkaç deste kullanacağım bunu hazırlarken. Obje de koyacağım. Yine aynı objelerimi koyacağım. Seviyorum ben onların <laughs> enerjilerini çünkü. Destelerimizi hazırlarken de odaklanabilirsiniz. İleri de sarabilirsiniz. Ben burada sohbet edeceğim ama. Konuşasım var çünkü. Biraz e, neredeydim? İstanbul'daydım. Oradan e, video çekmeye ve açılım yapmaya çalıştım. Güzeldi. E, tabii hala zor bir süreçteyiz. İnsanlar bunu unutmuş. E, tabii ki dışarı çıkacağız çünkü artık bunu aldık. Bu doğru. E, ama dikkat etmemiz ve önlemlerimizi almamız gerekiyor. Kendi hayatımızda da bu şekilde. Yani her şey birbirinin devamı aslında. E, hayatta zorluklar her zaman var. Yani her zaman hastalıklı durumlar, bizi zora sokacak enerjiler, bunlar her zaman var. Ee, insanın gerçekten her şeye karşı tedbirli olması gerekiyor. Çünkü bazen e, bu hangi konuda olursa olsun fark etmez. Bazı şeyler çünkü şımarığız, şımarıklığımızdan dolayı da e, bazı şeyler başımıza geldikten sonra kıymetini anlıyoruz, değerini anlıyoruz. Bunu böyle düşünün. Aslında yani kendinize de aynı şekilde en değerli, en kıymetli sizsiniz. Ama mesela bir ilişki yaşarken bazılarınız kendinizi o kadar değersizleştiriyorsunuz ki, değil mi? Değersizleştiriyoruz ki diyeyim, hatta genel e, yapıyoruz bunu. Sonra e, üzülüyoruz, gereksiz üzülüyoruz. Hayal ettiğimiz gibi olmuyor bazı şeyler maalesef. E, çünkü büyük düşünceler altındayız. Mesela ben bu insanı hayatımda istiyorum, ben bu insanla evlenmek istiyorum. Ya da bazen tutturuyoruz, kesinlikle bu kişiyle evleneceğim, kesinlikle bu kişi olmalı falan. E, ama neden olmuyor? Evren ne diyor? Belki de o doğru insan değildir. Yani e, bunu da düşünmek lazım. Bu doğru kişi değildir. Olmuyorsa bazı şeyleri zorladığımızın farkına varmamız gerekiyor demektir. Yani e, sizin sevginiz çok güzel. İnsan sevgisi çok büyük bir şey. Sevgi dizilere, filmlere konuk olur sevgi dediğimiz şey. Ve çoğu şeyi yener, çoğu şeyin üstesine, üstesinden gelir. Çünkü sevgi kazanır. E, Günlük hayatta da öyle. Yani neyi, neyi seviyorsak bizim için kazanan odur yani. Hangi işi seviyorsak onu yapmak isteriz. Kazananımız odur, sevgidir. Sevgi bu kadar büyük etkilere sahip bir enerjidir. Ee, ki ben her şeyin sevgiden olduğuna inanıyorum. Düşüncem bu şekilde. Çünkü bir şeyi sevmediğinizde hiçbir önemi yok sizin için. Sevgiden girdik, evet. E, çünkü bir e, aşk ve ilişki açılımı olacak bu ve burada aslında sevgi dediğimiz şey e, sizinle de alakalı. Siz kendinize ne kadar değer veriyorsunuz? Kendinizi ne kadar seviyorsunuz? Sorgulayın. Siz kendinize değer vermediğinizde de kimse size değer vermiyor. Siz kendinizi sevmediğinizde de içsel çatışma halindeyken mesela, değil mi? Kendi içinizde bu dönem dönem olur mesela insana, insanın kendi içsel çatışması olduğu sürelerde e, sanki tüm dünya ona karşıymış gibi gelir. Halbuki tamamen sizin içinizdeki sevgiyle, sizin kendinizle alakalı bir durumdan bahsediyoruz burada aslında. Evet, daha yaptım desteleri. İki deste hazırladık, tamamdır. Şimdi birinci destemiz. Açılımı nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum. Aldım kartları ama bakalım ne verirse onlar. Birinci destemiz, ikinci destemiz. Obje koyalım hemen. Birinci destenin üzerine amatist taşı koyuyorum. İkinci destenin üzerine de kaplan gözü sarkaç koyuyorum. Böyle odaklanıp seçebilirsiniz. Birinci deste, ikinci deste. Görebiliyorsunuz değil mi? Evet. Tamam. Ben hemen amatist taşıyla, yani birinci desteğiyle şöyle bir başlayayım. İkinci desteği kenara alalım. Hı. Amatist taşını da şuraya koyalım. Ve bir başlayalım bakalım. Şunları sonra açacağım. Geçmişten bakmak istiyorum. Para ikilisi, kupa ası, güneş, yıldız ve kupa yedilisi. İki kart geldi. Para ası, kupa ası, kupa asının altına kupa ası. <laughs> E, neymiş bu? Bakalım. Evet, bir kule kartı. Burada. Ay, yıldız ay ve bir büyücü. Tamam. Anahtar, karga, kalp, baykuş, zümrüdü anka ve örümcek, fil döngüsü, yarasa. Düşmanlıklar, kırık kalp, Finansal sıkıntılar. Buraya eşini çağırabilirsin. Gerçek aşk. Şimdi tamam, birinci deste için <laughs> durumu anladım ama etraf çok karışmış. Şöyle bir başlayalım. Geçmişten baktığımızda e, uzun zamandır sizin için kısır döngüye girmiş bir aşk hayatı. Aslında burada kesinlikle sizin geçmişten getirdiğiniz bir takım problemler gözüküyor. Çünkü e, yani bir ilişkiye başlamışsınız, biri olmuş, biri girmiş hayatında ama bazı şeyler iyi gitmemiş. E, ve bunun yanında araya giren üçüncü kişiler, yani e, ilişkinize karışan insanlar ve e, sizi ilişki anlamında, aşk anlamında bir takım sıkıntılara sokan konular burada söz konusu olmuş. Size büyük tekliflerle gelinmiş yani geçmişte. Gerçekten aşkı size yaşatabilecek insanlar e, gelmiş burada. E, ve hatta şöyle bir şey, iyi bir gelecek için size sunulan fırsatlar olmuş. E, ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Geçmişten getirdiğiniz bir takım saplantı ve kuruntular var. Yani daha öncesinde ihanete uğramışsınız bir kişi tarafından, yanıltılmışsınız aşka dair. Bunun etkisi bilinçaltınızda hala sürüyor. Yani e, kötülük, kötülük yapılmış aşk hayatıyla ilgili size. Burada her zaman e, ilişkinizde ket vuran insanlar çıkmış. Bunun döngüsüne hapsolmuşsunuz ama güncel durumda ben şöyle bir şey hissediyorum. Bir kupa ası, aslında iki kupa ası hatta, e, duygusal anlamda bir teklifiniz, bir şansınız var. Yeni biriyle tanışmışsınız ya da yeni biri giriyor hayatınıza ama yüksek oranda birinci deste için hissettiğim hayatlarına yeni birinin girdiği. Sizi bekleyen, evet kısmetinizde biri var. Bu insanla tanışmış olarak gözüküyorsunuz. Sizi beklediğini görüyorum. Hatta e, güncel durumda da sizi iyileştirecek birisi, aşkıyla, sevgisiyle sizi iyileştirecek birisi. Size şöyle söyleyeyim, bu insanla tanışılmış e, ve şöyle e, dokuz, dokuzuncu aydan itibaren ya da dokuz hafta içerisinde bu insanın e, hayatınızda büyük bir etkisi söz konusu olacak. Güzel bir etki ama hala daha bilinç altında geçmişten getirdiğiniz yaralar mevcut. Aslında burada güzel bir kupa asınız var. Yani size birisi bir teklifle gelmiş, görememişsiniz ama bekleniyor hala. E, bu insan sizi bekliyor hala ve güncel durumda bakın yine şöyle bir şey. E, artık diyor ki kule kartı ve kırık kalp. E, evet sizi üzen konular olmuş, kalbiniz kırık, hala aşk dünyasında bir şeyler kırık ve geçmişte kalmışsınız. Çünkü aniden biten bir ilişki, aniden yıkılan bir kule, aniden yıkılan bir şeyler. Hatta sizin kendi içinizde yıkılmanız, kalbinizin kırılması ve depresyona girdiğiniz bir dönem. Ama üstüne güneş açıyor. Yani şu kupa asıyla beraber bir güneş açıyor ve bir kalp. Artık aşkın zaferi. Yani bu kırık kalbinizin, burada kırık kalp, şurada da kalp. Güncelde kırık kalbinizin tamir edeceği, edileceği, aşkın zaferini kazanacağınız ve bir teklif alacağınız, hatta evlilikle ilgili bir konu ya da bir barışma, bir barışma değil, benim yüksek oranda hissettiğim yeni biri.
Kalbinizi iyileştirecek yeni birinin hayatınıza geleceği. Evet, vazgeçemediğiniz konular var. Geçmişteki bir insandan vazgeçemiyor olabileceğinizi, olabildiğinizi görüyorum. Ama bitmesi gerekiyormuş. Ee, geçmişteki kişinin bitmesi gerekiyormuş. Şu an çok daha büyük bir fırsat ve şans içindesiniz. Ee, ama kendi kendinizi bloke ettiğiniz konuların var olduğunu görüyorum. Çünkü vazgeçemediğiniz noktalar var. Ee, ama burada güneş kartı yani bize diyor ki e, mutlu sonucu verir güneş kartı bize ve yanında da bir kart, bakın aşkın zaferi. Yani e, bu yıkılan, kendi içinizde yıkıldığınız ve bunaldığınız aşkla ilgili konuların üstüne e, çoktan zaten bir teklif geldi. Çoktan o insanla karşılaştın ve tanıştın. Size duygusal anlamda bir zafer ulaştırılıyor. Var yani, yeni birisi var, bir ruh eşi var hatta burada e, bir ruh eşini çağırabilirsin kartı. Hayatınıza girmiş, tanışmışsınız, bir fırsat sunacak ve sizi iyileştirecek. Çünkü aranızdaki şey gerçek aşk. Ee, ama şöyle bir şey söz konusu, dediğim gibi. Gerçekten geçmişteki yarım kalan ve biten şeylere takıntılı kalmışsınız. Bu yüzden belki de kendi içinizde yeni bir şeye ket vuruyor olabilirsiniz. Evet, burada e, ex partnerin geri dönüşü yok ya da kocanın geri dönüşü yok, onu söyleyeyim. Ya da boşanmışlar için bir barışma yok ama yeni birisi var. Yeni bir şey var aşk hayatınızda. Artık e, sizin için bakın, konuşma başta konuşma yaparken dedim ki e, hayırlısı değildir. Geçmiş sizin için hayırlı değilmiş. Bu yüzden bitmiş ve e, şu an tam kaderinizdeki insanı bulmak üzerindesiniz. Ama enerjiler düşmüş, enerjinizi yükselteceksiniz. Çünkü güncelde çok yakında bir şeyler olacak, bir kıpraşmalar olacak aşk hayatınızda. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani yoğun olarak hissettiğim, gerçekten kendinizi bir takım konularda sıkışık hissettiğiniz ve geçmişe takıntılı kaldığınız. Ama yani bakar mısınız güzelliğe? O kırık kalbinizin üstüne sizi tamamlayacak bir eş, bir ruh eşi geliyor aslında. Bir teklif geliyor size, bir teklif sunulacak. Güzel, duygusal manada ve geleceğe baktığımızda güncelde aslında durumlar bu şekilde. Bu insanla o yüzden tanışmışsınız diyorum ya da çok yakında tanışacaksınız. Ee, bir takım evet finansal sıkıntılar bolluk sıkıntısıdır aslında. Ee, ama yıldızınızın parladığı bir döneme gireceksiniz. Yani nedir bu? Bu maddi bir sıkıntı da olabilir ama bir aşk açılımı yapıyoruz. Yani kendi içinizde kendinizle çatıştığınız o dönemden çıkacağınız ve hayallerinizin, gerçekten hayal ettiğiniz bir ilişki için kendinize değer verdiğiniz bir sürece giriş yapılacak. Evet, korkularınız var. Hala korkularınız devam ediyor olacak. Çünkü bir ilişkiye, yeni birine, yeni birini tanımaya dair korkular. Ama çevrenizde seçeneğinizin çok olduğunu söyleyebilirim ve bunlardan bir tanesi ruh eşiniz.
E, bu insanla tanışsanız ve size teklif getirse bile karamsar e, bakacaksınız ama bir büyücü kartı içinizden ettiğiniz temiz bir, temiz bir niyetten bahsediyor. Aslında geçmişteki o ayrılığı yaşarken gerçek bir aşk için niyet etmişsiniz. Gerçek bir mutluluk için niyet etmişsiniz ve bu ayrılık bu yüzden yaşanmış diyebilirim. İçten içe bazı şeyleri biliyorsunuz zaten. Burada bir baykuş kartı bize e, sezgilerinizi, sezgilerinizin kuvvetli olduğunu, e, niyetlerinizin kuvvetli olduğunu ve kuş aslında baykuş e, buna dair büyücü kartıyla burada size bir haber geleceğini, buna dair haberler alacağınızı söyler. E, biraz karışık gidiyoruz, evet. <laughs> E, ve Zümrüt Anka dileklerinizin gerçekleşeceğini söyledi. Benim de e, kanalımın altında şurada bir yerde, aşağıda bir yerde Zümrüt Anka vardır. Küllerinden yeniden doğmak, yeniden varoluş ve dirilişi e, anlatır ve e, bir niyet hissettim ben burada. Yüksek bir niyet. Yani şöyle, gerçekten artık ruh eşim benim karşıma çıksın ya da kaderimdeki insan benim karşıma çıksın. Çünkü ben yaşadığım olumsuz deneyimlerden, olumsuz aşk deneyimlerden, e, beni üzmelerinden, kem gözlülük yapmalarından bunaldım ve sıkıldım. Hala daha sizin ağzınızla bu. Hala daha e, göremiyorum bazı şeyleri, seçemiyorum. İlişkiye biraz e, karamsar ve kararsız bakıyorum dediğiniz noktada çat, çok büyük etkileri olan kartlar burada. Yıldız, büyücü, baykuş. E, bolluğunuzun yükseleceği ve zaten ruh eşinizin hayatınıza geleceği, size bir e, kupa uzatılacağı, duygu uzatılacağı bir dönem. Çünkü kalbiniz çok kırılmış. Bunun e, hala etkilerini taşıyorsunuz ama bunun, bundan kurtulmak biraz sizin etki, elinizde. Yani güneş kartı çıktı, daha ne diyelim. E, mutlu bir sonuca doğru gideceksiniz aslında. Sizi seven birisi var. Bakın ikinci kupa asımız da şurada. Duygusal bir teklif almaya çok yakınsınız. E, ama hala daha yıkılan şeylerin etkisi geçmemiş olsa da, çünkü vazgeçemediğiniz bir şeyler var. Yine de e, bir ruh eşi, bir gerçek aşk hayatınıza giriyor. Şimdi bu insan nasıl bir insan? Ona geçelim. Şöyle bir şey, gerçekten bir ruh eşi, çoğunuz için birinci desteği seçenler, kalbinizi iyileştirecek saygılı bir insan bir kere. Yani sizi küçük düşürmeyecek birisi giriyor hayatınıza, sizi kendinize daha değerli hissettirecek biri ve duyguları olan, yani duygularıyla belki bir balık burcu gibi hissettim. Çünkü duygularıyla hareket edecek bir insan ve şu an dediğim gibi çoktan hayatınıza girmiş olabilir bu kişi. Evet, çalkantılı bir dönemin içindesiniz hala. Bu insan karşınıza çıkmışsa da çıkacaksa da bazı şeylerden çok emin olamayacaksınız. Geçmişte kalbiniz kırıldı ve tekrar kırılmaması için, ama bu insan iyileştirmeye giriyor, geliyor. Süre olarak da ben Eylül gibi zaten ona niyetlenmiştim ve dokuz sayısı da burada çıktı zaten. Şöyle bir Eylül gibi hissediyorum. Bazı şeyler hızlıca olacak ve bir anda aşkta mutluluğu bulacağınız bir dönem.
Evet, çok güzel aldık, kabul ettik. İnşallah da böyle olur. Evet, biraz yüzeysel oldu biliyorum. Ee, ama şöyle bir e, kolektife açılım yaptığımız için e, şöyle bir genel olarak enerjilerden ve etkilerden bahsetmek istedim. Bence çok güzeldi. Ya hala daha dediğim gibi neden onun üstünde duruyorum? E, bu geçmiş ilişkinizin sıkıntısı devam ediyor. Etmiyor değil. Kendi içinizde yaşadığınız bir takım travmalar, olumsuz olaylar, olumsuz durumlar, yani kendinizi değersiz hissettiğiniz noktalar var. Çünkü gerçek bir aşk yaşatılmamış size. Bu insanı da beklemişsiniz ama yok. Size değer verecek olan insan çok daha farklı bir insan diyebilirim. Bunun yanı sıra gerçekten bu insanla ilgili mesela çok merak ettiğiniz ya da kendi aşk hayatınızda daha detaylı bir şeyler bilmek isterseniz özel açılım alabilirsiniz benden. Aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim var. E, o şekilde sorularınıza da yönelik bir açılım yapabiliriz. Öyle söyleyeyim. Ama rezone olduysanız burayı alıp kabul edin. Ne mutlu yani, ne güzel bir açılım oldu. İnşallah da sizin için hayırlısı olur sevgili birinci desteği seçenler. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ben hemen ikinci desteğe geçeyim. Şöyle şurayı bir e, toparlayıp kaldırıp. Evet sevgili ikinci deste, yani kaplan gözü sarkacı seçenler. Kaplan gözümüzü şuraya alalım. Deste seçmelilerde de böyle biraz hızlı gidiyorum ben, nedenini bilmediğim bir şekilde. Bir ölüm kartı, bir ölümle açtık ve değnek prensi, kupa beşlisi, kupa onlusu, kupa kraliçesi. Devam edelim, çok güzel. Kupa altılısı, kader çarkı, kılıç yedilisi, <clears throat> güncel kötü, kupa prensi, kupa kralı pardon ve kupa dörtlüsü. Duygular çok yoğunlukta. Evet, yolculuk, kırmızı lotus ve kandil ve kertenkele <laughs> ve bir de fırtınamız çıktı. Tamam. Durumu anladım. Çakal, cambaz ve bir aşk. Evet, burası da çok güzel ikinci deste. Gerçek sevgi geldi buraya da. E, ve aşk tılsımı. E, şefkatli bağlantılar, yin yang ve ikinci çakra. Tamam. Şöyle bir geçmişten başlayacak olursak. E, bir kere birinci destedeki gibi ikinci deste de bir ayrılıktan çıktığını hissediyorum ben. Yani biriyle bir ayrılık yaşanmış ya da bitime doğru giden bazı durumlar olmuş. Ee, ve çünkü bu şöyle bir şey, karşı tarafın e, yani yaptığı bir takım hatadan dolayı sanki burada ihanete uğrayanlar yoğunlukta gibi hissettim ben. Ve bu aslında bu ayrılıktan sonra ya da bu bitimden sonra aşk hayatınızdaki bu Nasıl diyeyim, bir dönem kapanmış ve sanki kendinizi biraz dinlenmeye almışsınız. Sizin için biraz aşkta dinlenme zamanı gelmiş ve uzun zamandır da bir dinlenme içinde olduğunuzu görüyorum. Yani kendinizi aşka kapatmışsınız. Evet, e, teklifler olmuş bu süre zarfında size. Bazı insanlar tekliflerde bulunmuş ya da yaklaşmaya çalışmışlar ve siz görmek istememişsiniz. E, çünkü kendi içinizde bir değişim yaşadığınız bir süreç görüyorum ben burada. E, çünkü burada kupalar çok mesela bir kere. E, ve burada şefkatli bağlantılar. Gerçekten birini sevdiğiniz zaman e, çok yoğun duygularınızı veren bir insansınız. Ama kolay bağlanan bir yapınız var ve karşıdan da bunu bekliyorsunuz. Bu yüzden e, bir takım pişmanlıklar yaşayıp geçmişte aşk hayatıyla ilgili konularda daha sonrasında kendinizde e, aşk konusunda yine dinlenmeye alıp bir değişim yaşadığınız bir sürece girmişsiniz. Yani kadersel bir değişim gözüküyor. E, gündeminizde de şu an birisi yok. Hı hı. Gündeminizde şu an aslında birisi yok. Çok da zaten bir şeyler istemediğiniz bir süreç içerisinde görüyorum. Çünkü e, gerçekten oyuna getirildiğiniz bir durum olmuş aslında. Sizin de birinci destenin bir travması vardı ve e, ben ikinci destede de hissettim bunu. Sizinki biraz daha yoğun olarak geliyor. E, çünkü aşkı, şimdi ikinci desteği seçenler için size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Aşkı çok tutkulu yaşayan, çok merhametli ve şefkatli insanlar şu an burada. İkinci deste üzerinde. Ama oyuna getirildiğiniz, entrikalara uğradığınız ve size yalanlar söylenilen konular olmuş. E, bu yüzden bu değişim sürecine girdiğiniz dönemde de kendinizi kapatmışsınız bazı şeyleri almaya, aşkı almaya. Güncelinizde hala aşka kapalısınız. Zaten geçmişte e, bir takım teklifler sunulmuş size, bir takım insanlar olmuş. Ama o tutkulu şeyi, o ruh eşini, ruh ikizini bekliyorsunuz. Sizi tamamlayacak, dengeye getirecek o kişiyi bekliyorsunuz. E, ve şu an buna karamsar bakıyorsunuz ve şunu söylemek istiyorum. YouTube'da bir ton e, ruh eşi çağırma videosu, İşte blokaj kaldırma videosu. Bunları yapmanız gerek ikinci deste. Çünkü çok kapalısınız. Anlatabiliyor muyum? Aşk hayatınızda ne olacak diye baktığımda yani ben karamsarım. Benim aşk hayatımda bir şey olmaz. Güncelde bu çünkü zaten bana yalanlar dolanlar söyledi. Ben her şeye duygusal yaklaşırken e, bazı durumlar beni mahvetti diyorsunuz ama daha sonrasında bakın şurayı bir kaldırmak istiyorum. E, gelecekte çok daha farklı bir şey. Bir kere e, bir aşk tılsımı, yani bir dua, bir niyet etmeniz gerektiği söyleniyor ya da bir ritüel yapmanız. Ben yine de bilmiyorum, ritüeller yapılabilir. Ama e, gerçekten bir kere sevginizin, duygusallığınızın gerçek olduğu ve şöyle bir şey, duygusal bir yapınız olduğu, burada bir kupa kraliçesi ve bir kupa kralı. Aslında o ruh eşinizin çok yakında, şöyle bir dört ay içerisinde, evet zaman da aldım, dört ay içerisinde hayatınıza gireceği ve bir, birbirinize karşılıklı olarak çok eylemsel gitmeyeceksiniz başta. Bu da yeni biri. İkinci deste için de yeni biri gözüküyor.
Ama hemen yanında bakın kupa kralı, kupa kraliçesi ve kupa onlusu. Yani bu kadar mı olur? Yani bir kupa kralı, kupa kraliçesi şurada birleştirmiş, <laughs> birleşmişler, çocuk bile yapmışlar. E, dört ay içerisinde kaderinizdeki insanla tanışacağınız, e, evet şu an bu şansı göremiyorsunuz. Bir süre birbirinizi göremeyecek olabilirsiniz. Çünkü sizinle aynı izleri, sizinle aynı acıları taşımış biri olacak. Ama bu, bu bir ruh ikizi olacak, onu söyleyeyim. Güvene dair problemler ikinizde de gözüküyor. İkinizin de birbirinize güvenemediği bir süreç olacak ama bu insanla hem bir mutlu aile olma durumu, yani çok yakında bir evlilik ya da çok yakında ciddi bir ilişki yaşayacağınızı görüyorum. Bir aşk, bir mutluluk, birleşme durumu geliyor ikinize de, öyle söyleyeyim. Yani e, değişik bir durum. Önce bir cinsellikle başlayacak olabilir ama yeni bir şeyin başlaması burada gözüküyor ve artık romantizmin hayatınızda olacağı dört ay dediğim gibi ve eskiden, geçmişten temizleneceğiniz, arınacağınız bir e, sürece gireceğiniz gözüküyor burada. Böyle söyleyebilirim. Yani ne olacak aşk hayatınızda? Ruh, ikinci desteği seçenler bir kere burada net bir şekilde ruh ikizi olmasa bile duygusal anlamda, duygusal e, anlamda doyuma ulaşacakları bir ilişki dört ay içinde ve bir birleşme, e, bir mutlu bir aşk yaşayacakları bir dönem. Karşılıklı olarak başta birbirinize güvensiz olarak başlayabilirsiniz bu ilişkiye gibi gözüküyor. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu insandan size uzatılacak ve sizin de ona uzatacağınız çok büyük bir fırsat var aslında. Burayı kaçırırsanız çok büyük bir aşkı kaçırmış olursunuz. Bu yüzden çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor diyebilirim. Çünkü aşk hayatınızdaki o durağanlık artık bir tarafa doğru yönelmeye başlayacak diyebilirim ikinci desteği seçenler için de. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. İki deste hazırladım ama çok da farklı gelmedi. Ee, yani bu da neden? Onu da açıklayayım. Çünkü kanalın enerjisi biraz sabit. Ben genelde deste seçmeli değil, kolektif bakımı yaptığım için benzer hikayeleri taşıyan kişiler burada. Onu söylemek istiyorum. Tabii ki de size uyumlanmadıysa kabul etmeyin. Gördüğümü söylemek zorundayım. Yoğun olarak bunu hissettim. Geleceği söylemek çünkü öyle hemen geleceği amanın gördüm işte bu, gelecekte bu olacak değil. Ama güncel enerjinizde evet kendinizi ikinci deste için kapattığınız noktalar gözüküyor. Açtığınız anda da bir anda zaten istediğiniz gibi biriyle karşılaşacağınız gözüküyor diyebilirim. Bunun yanı sıra eğer merak ettiğiniz, hani tamam ben bunları duydum ama daha detaylı bilgi almak istiyorum derseniz özel açılım yaptırabilirsiniz. Aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim var. Oradan bana ulaşırsanız özel açılımlarınızı yapabiliriz. Ee, ve rezone olduysanız eğer bana abone olabilirsiniz. Açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aldık, kabul ettik. İnşallah şu güzel birlikteliği yaşarsınız diyelim. Çünkü gerçekten hayatınıza girecek duygusal bir insan burada gözüküyor ve bazı şeyleri atmanız gerektiğini düşünüyorum. Hayırlısı olsun herkes için. Dinlediğiniz için tekrar teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.